Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkürler katıl butonuna katıldığınız için. Katılan kardeşlerimiz oldu. Teşekkürler. Teşekkür ede katılanlar oluyor arada. Evet arkadaşlar, abone olabilir, bildirimleri de açın. Hepinize teşekkürler. Verdiğiniz destekler bizim için önemlidir. Bu bizim kanalımız değil arkadaşlar. Hepimizin kanalıdır. Bu kanalın yükselişi bizim yükselişimizdir. Hepinize teşekkürler. Bu batın alemle alakalı ve aslanların batın alemde etkileri nedir ve batın alemde bu aslanların görülmesi, bazı yerlerde insan şeklinde, bazı yerlerde yırtıcı, bazı yerlerde yılan yiyorlar. Yani bu aslanlar nedir tam olarak? Bakalım hocamız ne diyor bu konuyla ilgili.
Esselamu Aleyküm değerli Müslüman kardeşlerim. Hepinize selamımı ederim. Hepinizin de 3 ayları mübarek olsun. Birinci videoda unutmuştum. Bunu tekrar söylüyorum. Ve biz hepimiz de İslam'ız, din kardeşiyiz. İnşallah gelecekte de gerçek kardeş oluruz. İçimizde şu anda zahirde tabi bize mümin derler de mümin tam olarak bu asırda müminin ne demek olduğunu, mümin kelimesinin ne demek olduğunu bilemiyoruz. Bilmeyenler var. Mümin dost doğru olan, Allah için, Allah onları tasdik edendir. Ama şu anda maalesef geçmiş Peygamber Efendimiz ahlakında değiliz. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlakından geçmişiz. Evet, aslanlar nedir? Aslanlar değerli kardeşlerim. Yani aslanlar ormanlarda yaşayan ve hiçbir hayvanın gücü ona yetemez. Hani aslan ormanın kralı demek, kükreyen ve kendi etrafındaki yavrularını koruyan, kaplan koruyan ve sevdiği kişiyi koruyan manasındadır. Zahiren budur. Ya batında aslanın manası nedir? Değerli kardeşlerim, batında üçüncü boyuttur. Aslanın manası üçüncü boyutta bulunan kişilere liderlik eden şeyhlerdir veya cemaatlerin lideridir.
Sen bir ara demiş de benim aslanlarla bir alakam var. O da üçüncü boyuttur.
O aslanlar hepsi üçüncü boyuttur. Semayla alakası yok. Aslan yerdedir. Gökte aslan yok.
Her cemaatin, her tarikatın bir şeyhi var. Her bir cemaatin bir hocası var.
Bir ara sen bir aslan konusunda dedin ya, benimle bağlı.
Onu anlatacağım işte, oraya göre.
O ayrı aslan.
Onu anlatacağım.
Bunlar batın alemi.
Orada gökyüzünde bir aslan var. Yeryüzündeki aslanlar çoğuldur. Gökyüzünde bir aslan var, bir boğa var, bir yılan var, bir insan var. Bu dörtlüsü birisinde mevcut olmasa Allah'ın dostu olamaz. Yerde Allah'ın dinini hani yapamaz. Muhammed Mehdi olamaz. O Muhammed Mehdi olan bu dört tane semada bulunan boğa, aslan, kartal ve insan olan kişiyle bağlantısı olmadığı zaman lütfen zahirde Mehdi konusuna girmesin, parçalanacak.
Nasıl batında aslan, kartal,
Muhammed Mehdi onlarla da ilintilidir, alakalıdır.
tabi aslan, kartal, yılan.
Aslan, kartal, yılan ve adam onlarla alakalıdır. Onların teslim edeceği ilmi biliyor.
Hani bunu bilmeyen işi yani.
Yanıyor. Bu öyle bir zuhurat olacak ki Allah'ın emriyle olacak bir zuhurat olacak. İnsanların zuhur edeceği gibi değil. Bambaşka bir zuhur olacak. Ha, yerdeki aslanlar çoktur. Tarikatlar İslam aleminde çok var. Filan tarikat var, Nakşibendi var, Kadiri var, Rıfai tarikatı var, Erzbendi var, şu var, bu var, bu var, bu cemaat, o cemaat, bu cemaat, o cemaat. Onların şeyhleri de var. Onlara ne denir batında? Aslan. Ama hepsi aslan olurlar mı? Olamaz. İyileri, eskide Allah için olan kişiler aslan olur. Batında onlara aslan denir. Aslan yani Allah dostu olan bir kişidir. Onun Allah dostudur. Yüce Allah ona kuvvet vermiştir ve ona duasını kabul etmiştir anlamındadır.
Ha şimdi tarikatların içinde iyiler de var, kötüler de var.
Ben eskisinde eski şeyhlerden söylüyorum. Eskide şeyhler Allah içindi. Şimdi hepsi yani tek tük olabilir. Ve ekseri ran sahibi olmaz. Onların içinde aslan çıkamaz.
Ama az var.
Aslanın şartları var ama tek tük var.
Az önce saydığın tarikata şimdi zan altında kalacak.
Onların içinde de iyileri olabilir. Yani şimdi kardeşim, şeyh olan bir kişi ne yapar biliyor musun? Mal toplamaz.
Hocam şimdi şeytan girdi aslanlar
İşte onlar aslandır ha.
Aslan batından
Onlar, Allah için olanlar aslan olur.
tam batıdan bir aslan meselesini konuşalım. Batından.
Batında aslan meselesi bu. Yani kuvvetidir. Duasına göre Yüce Allah-u Teala ona aslan kuvveti vermiştir. Mana bu. O da aslan kuvveti kadar. Ona bir aslan ünvan verilmiştir. Yani o üçüncü boyutun aslanıdır. 1, 2, 3. Yani dörde çıkamaz. Dördüncü kata çıkamaz. Dördüncü boyuta çıkamaz. Beşinci boyut, 6, 7, 8, 9, 10, 12'ye çıkamaz. Hayır. Orada kalır. Kim aslanları da görse o aslanları batında geldiği aslanlar evet yılanları yerler. Batında yılan demeleri yani kötü olan nefisteki vesveseleri alıp götürürler. Yardım ederler dostlarına, müritlerine. Ve onları terbiye eden kişi ayrıdır. Fakat aslanların da bağlı olduğu başka büyük kişiler var. Çünkü 3, 4, 5, 12'ye kadar boyutlar üst üstedir. Üçüncü boyut, dördüncü boyutun emrindedir. 4, 5'in emrindedir. 5, 6, 6, 7, 8, 12'ye kadar boyut var. En büyüğü 13'tür. Botondur.
Şimdi bu aslanlar nerede yaşar dünyada? Mağaralarda mı?
Bu aslanlar
Mağarada mı?
sadece şu anda birisinin emrine verilmiş. Bütün aslanların en büyüğü olan en büyük aslan devamlı birisini gözetliyor. Hem zahiren işaretini aldı hem de batında da ona işaret verildi. O da ben bunu size söylüyorum. Aslanların en büyüğü de en başkumandanı olan aslan da ben Mehmet Hoca olarak diyorum, batında da ve zahirde de bana işaret verdi. Yani aslanlar vardır. Aslanlar giderler, gelirler, sevdikleri kişilere görünürler. Değerli kardeşlerim. Onların batındaki sıfatı aslandır. Yani aslan gibi kuvvetlidirler kötülere karşı. Ama aslan demek her şey demek değildir. Onun bir üstü var.
Bugün ben bunu iddia ediyorum. Bana gelen bir gösterimde aslan hem zahir kapıma geldi. Bir insan aslan diye bağırıp yüksek sesle gitti. Bana hem zahirde işaret geldi hem de batında. Batında büyük bir aslan beni izliyor. Tabi aslanların içinde küçük aslanlar da var. Küçük küçücük kaplanlar da var. Yani aslanın büyüğü, en kuvvetlisi o da batında beni izliyor. Ve zahiren de kapıma gelip kapıma vurdu. Aslan, aslan, aslan. Bana seslendi. Ve ben onu gördüm. Kardeşim, batındaki görüntü ayrıdır, zahirdeki görüntü ayrıdır. Bana işaret ki geldi. Dedi kardeşlerim, biz burada batın ilim bugün aslanları konuyu işledik. Batın ilimde bulunan bütün aslanlar Yüce Allah'ın emrindedir. Ve bütün nebiler de Yüce Allah'ın emrindedir. Makam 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 basamaklar var. Ama ben Mehmet Hoca olarak ben bunu nida ediyorum. Batında Allah'ın emriyle bana gösterilen bilgi işaretlere göre ne kadar aslan varsa onlar benimle alakalıdırlar. Tabii ki büyük aslandan tut, mesela 2 yaşlı aslan var, 5 yaşlı aslan var, 10 yaşlı aslan var, 15 yaşlı büyük bir aslan var. Aslanların da yaşına göre derecelendirilir batında. Ama aslanlar insanın üzerindeki vesveseyi alır, yılanları yerler. Doğrudur. Çünkü onlar dualarıyla yerler. Batındaki alem bu. Yani kişiye gösterilir. İşte bu aslanın duası, bu Allah dostunun duası, bak aslan gibi sana göründü ve senin içindeki yılanları yedi. Batındaki gösterilen işaret bu. Tabii ki aslansız da olmuyor. Nice nice aslan Allah dostları var şu anda Türkiye'de. Vardır. Ama değerli kardeşlerim, ben Mehmet Hoca olarak hepsini biliyorum.
Aslan olan bir Allah dostu birinci boyut, iki ve üçüncü boyuttadır. Ama dörde geçemez. Dörde geçiren biri olacak. Onlar semanın ilmini bilemezler. Batın ilmi bilemezler. Onun için yeryüzündeki yeryüzüye ait olan ilimleri bilirler. Onlarla Allah'a hamd ederler. Hamdü senalar çekerler. Aslanlar çeşit çeşittir. 2 yaşında olan, 5 yaşında olan, 7 yaşında olan, 8, 9, 10 yaşında olan. Ama kişiler, mürit, kendilerini seven kişileri korumayı biliyorlar. Yanlarına gidip kendilerini onlara gösteriyorlar. Doğrudur. Ama bütün aslanlar da ben bunu iddia ediyorum, Mehmet Hoca'nın yanına gelecekler. Benimle alakalıdırlar. Çünkü değerli kardeşlerim, nasıl ki semada 7 kat semavat varsa, 7 kattaki ruhaniyet, birinci kattaki ruhaniyetten Allah katında daha makbuldur. Ve 12 boyut var. Değerli kardeşlerim, 12. boyutta bulunan Allah'a en yakın olan Allah'ın dostlarıdır. Onların zikirleri ayrıdır. Üçüncü boyutun zikirleri ayrıdır. Herkesin gözüne göre bir makinesi var, bir aracı var. Yerdeki araç yerde yürür. Taksi havaya uçamaz. Otobüs havaya uçamaz. Ama semanın zikri ayrıdır. Okuması ayrıdır. Zikri, marifeti ayrıdır. Jetle gider, kimi füzeyle gider, kimi uçakla gider. Ruhaniyet batın halı, ruhaniyet aracı bu olur. Ama onlar artık meleklerin koruması altındadır. Ve nebilerin korumaları altındadır. Makamlarına göre. Onun için değerli kardeşlerim, yine de aslan olmak ne demek? Kişiye gelen aslan, o kişi, o da çok değerlidir onların yanında. Ama eğer kişi o makamında kalırsa kalabilir. Hiç kimse aslanları terbiye edemez.
Aslanlar onu seviyor, ona gelip gidiyorlar ve onun üzerindeki yılanları yiyorlar. İçinde yılan olan bir kişi aslanları terbiye yapamaz. Yanlış yapılmasın. Ama onun içi güzeldir. Onun düşüncesi güzeldir. Onun kalbi güzeldir. Onun dili güzeldir. Peki neden yılan var? Neden yılan var? Demek ki kişide hala vesvese var. Vesveselidir. Darbe yemiş. Ve o aslanlar da belirli bir kişide izin alıp onun yanına giderler. Ve ona görünürler ve onun içinde çıkan yılanları yiyorlar. İşte mesele bu.
Nasıl içinde yılanlar yiyorlar?
Vesvesedir. Ya tabi batında vesvese şeytanı verir.
Yiyorlar hepsi.
O içine verir, içinde kalmış.
Ama yılan gerçekte var yani.
O yılan, zahir yılan ayrıdır. Batında vesvese veren cini yılandır. İçinde kalmış, vesvese içinde kalmış. O aslan gidip çıkarıyor ha, yiyor.
Ama görünüyor.
Görünüyor ya da görünüyor işte vesvese ona veren o şeytan.
Rüya olmadan da görünüyor.
Olsun o da aynıdır. O manaya ona zahiren gösterilmiştir. Çünkü onun bazen tüfnetli aynı gözü açık olur. Allahu Teala ona göstermiştir. Değerini bilsin, iyidir. Herkes böyle zahir göremez. Dedi kardeşim, aynı anlam aynı, anlam aynıdır. Anlam aynıdır ha. Bu gözle görüyor ha Çetin. Bak.
Üçüncü.
Yok. Tefekkür gözüyle ve ervah gözüyle görüyor. Birleşince görüyor. Yoksa tefekkür gözü açık değilse göremez. Ervah ona aynayı açmasa göremez. Hem ayna açıyor hem de göz açıyor. O da kendi onun gözünün perdesini kaldırıp görüyor. Allahu Teala onun Allah'ın emriyle onun göz perdesi kalkınca görüyor. Ona öyle geliyor. Onun için aslanlar değerlidir. Şu anda da batında batın aslan hükmünü gören çok Allah'ın dostları vardır. Var. İnkar edemeyiz. Geçmişte de oldu.
Artık öyle semada ses yankıladıktan sonra o Allah'ın dostu olan gelecekler Muhammed Mehdi'nin yanına ve o çıkacak kadim. Allah dostudur. Onların yanına gelecekler. Ruhaniyet halleriyle. İşte mesele bu değil kardeşlerim.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Tamam.